Beşiktaş'tan ayrılan Josef de Souza canlı yayında eski takımı Fenerbahçe ile ilgili çarpıcı bir itirafta bulundu. Souza, "Fenerbahçe bana Türkiye'nin kapılarını açan ilk kulüp oldu. Ben Beşiktaşlıların sevdiği Souza isem burada Fenerbahçe'nin çok büyük bir payı var. Beni getiren Aziz Yıldırım ve Vitor Pereira'ya ayrıca teşekkür ediyorum." Fenerbahçe'ye attığı golden sonra yaptığı sevinçle ilgili de konuşan Souza, "Madem ki sen Fenerbahçe'yi çok seviyordun, neden o golü hırsla kutladın diye soruyorlar. Birçok insan beni karaktersiz olarak tanımladı o olaydan sonra. Benim için karaktersiz insan, hile yapan, hırsızlık yapan insandır. Bir futbolcu gol attığında seviniyorsa bu karaktersizlik değildir. Fenerbahçe'ye saygı duyuyorum ama bana destek veren, benim maaşımı veren Beşiktaş'tı. Bir de ben defansif orta sahayım. Çok fazla gol atamadığım için sevinmem normal. Ayrıca bir derbide iki de gol attıysam duygularımı kimse kontrol edemez. Eğer Fenerbahçe olarak bana çok kızdıysanız veya hala kırgınsanız size kusura bakmayın demekten başka yapabileceğim bir şey yok. Ben duygularımı bu şekilde dışarıya yansıtıyorum. Karakterim böyle. Souza'dan nefret etmenizi istemiyorum. Sizi üzdüysem özür diliyorum dedi. Josef ayrıca Ali Koç'tan da özür diliyorum. Birçok kez farklı mekanlarda karşılaştık. Bana çok kızdığını biliyorum. Bana alındı ve benimle konuşmadı. Bana selam dahi vermedi. Onu da kırdıysam çok özür diliyorum dedi ve Türkiye'yi de böylelikle terk etmiş oldu.